Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda Twitch'te bağış nasıl ayarlanır göstereceğim. Google'a girip Streamlabs yazıyoruz. Giriş yapıyoruz. Burada Twitch'i seçip bilgileri giriyoruz. Hesaba girdikten sonra ücretsizi seçip giriş yapıp kapatıyoruz. İşte ve burada tipping var. Hesabımızı bağlıyoruz. PayPal bile olur. Bağladıktan sonra Streamlabs'a dönüyoruz. Burada PayPal hesabımız zaten bağlı. İleriye tıklıyoruz. Burada bağış sayfamızı ayarlayabiliriz. Linke tıklayıp yapıştırıp bağışı ayarlayabiliriz. Bu kadar. Hoşça kalın.